Hatay Büyükşehir Belediyesi gençlerin ve çocukların her türlü bağımlılığa karşı korunması, bağımlıların rehabilitasyonu ve topluma kazandırılması amacıyla başlattığı toplantılara devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Hatay Valiliği önderliğinde Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi, İl Emniyet Müdürlüğü, İl Müftülüğü, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü, Yeşilay Cemiyeti ve Hatay Barosu temsilcilerinin de katılımıyla Hatay Büyükşehir Belediyesi Kisecik Yerleşkesi Dış İlişkiler Toplantı Salonu'nda gerçekleştirilen çalıştayla bağımlılıkla mücadelede atılacak adımlar ve üretilecek projeler konusunda fikir alışverişinde bulunuldu. Toplantıda oluşan fikirler sonunda büyük bir çalıştay gerçekleştirilmesi ve çalıştay ile birlikte oluşturulacak projelerin il genelinde yürütülmesi amaçlanıyor.